Merhabalar sevgili hanımlar, Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine çok güzel, çıtı pıtı güzel bir modelle sizlerleyim hanımlar. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler. Modelim bu şekilde hanımlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Araya bu şekilde 3 zincir çekip 3 tane tığ battı yaptım. 2 sefer tığıma doladım. Sıradaki kutuya girdim. 2 2 2 kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 yuvaya girdim, kapattım. 2 1 2 3 4 5 6 7 8 yuvaya girdim, kapattım. 3 1 2 3 zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 2 sefer tığıma doladım. Sıradaki kutuya girdim. 2 2 2 kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim, çevirdim. Sıradaki zincire girdim, kapattım. Çeviriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Zincirin dibine girdim, kapattım. 1 8 zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım. 2 8 zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım. 3 4 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 yuvaya girdim, kapattım. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 yuvaya girdim, kapattım. 2 1 2 3 zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 1 2 3 sıradaki kutuya girdim, kapattım. 1 2 3 bu şekilde araya 3 tane tığ battı yaptım. Yine 2 sefer tığıma doladım. 2 2 2 kapattım.
8 zincir çektim, yuvaya girdim. 1 8 zincir çektim, yuvaya girdim. 2 8 zincir çektim, yuvaya girdim. 3 3 zincir çektim, sıradaki kutuya girdim, kapattım. 2 sefer tığıma doladım. 3 seferde çektim, kapattım. 4 zincir çektim. Çevirip zincire girdim, kapattım. 7 zincir çektim. Dibine girdim, kapattım. Tepede bir yuva oluşturduk. 4 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 8 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 1 8 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. 2 3 zincir çektim, sıradaki kutuya girdim. 1 3 zincir çektim, sıradaki kutuya girdim. 2 3 zincir çektim, sıradaki kutuya girdim. 3. Bunu bu şekilde tamamladım. Sıradaki ipime geçiyorum. İpimi sabitledim. Arada bu şekilde üçlü yaprağımız var. İkincisini de bu şekilde papatya yapıyoruz. Bir sık iğne girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim, ipimi aldım. Bir trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 1 2 3 1 trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan, 3 zincir çektim, yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. 1 2 3 Bir trabzan, 2, 3, 1, 2, 3 zincir, yuvaya bir sık iğne girdim. 3 zincir çektim, ipimi aldım. Bir trabzan, 2, 3, 3 zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi kesip toparlayıp dönüyorum. İpimi toparlayıp döndüm hanımlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.